İsmim Sevim Öye. Gerçekten ben de ilk duyduğumda çok şaşırdım. Ayrıca çok mutlu oldum. Yani çoğu belediyelerde olmayan bir hizmet. Bu konuda Esenyurt Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İncitmeden kapının önüne gelip hastayı alıp işleri bittiği zaman da kapının önünde tekrar bırakıyorlar. Gerçekten çok güzel bir hizmet. Esenyurt'ta böyle bir hizmet olması çok güzel. Sağlık demek yani ulaşım demek. Ulaşım imkanı o kadar güzel ki bu konuda ben belediyemize, Esenyurt'umuza çok teşekkür ediyorum.
Özer Karatay. Ben e, iki bin yirmiden beri hastaneden uğraşırdım. Allah razı olsun. Bunu yapanlardan bütün Allah razı olsun. Ben günlük bir milyar araba, taksiye para verirdim ama şimdi rahatım. Arkadaşlar saat üçe kadar, dörde kadar burada benim bekleyirler, götürürler. Allah razı olsun.
Esenyurt Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak vatandaşlarımızı evlerinden alıyoruz, hastanelere getiriyoruz. Takipli hastalarımız yüzde kırk engelli, altmış beş yaş üstü hastalarımız, diyalize giren, kemoterapiye giren vatandaşlarımız bizlere dört yüz kırk dört sıfır dört yüz on bir numaralı telefondan talep oluşturuyor. Randevularını üç gün önceden oluşturuyorlar. Biz onları program dahilinde alıyoruz. Adreslerinden alıyoruz, gideceği hastaneye götürüyoruz. İşleri bitince de tekrar alıp evlerine getiriyoruz.